Timeline Beşiktaş'a hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi Ergin Aslan'la beraberiz. Abi hoş geldin.
Merhaba Fikret, hoş bulduk.
Seninle beraber yayın yapmaktan dolayı çok mutluyum. Mert tatilde.
Ben de öyle.
Mert tatile çıksın dedik. <laughs> Beraber yapalım dedik. Beşiktaş transferi de hareketli bir gündem yaşıyor. Önce onunla başlayalım. Ciro Immobile şu an sıcak gündem.
Evet. Evet.
Onunla ilgili düşüncelerin ve bilgilerin neler abi?
Beşiktaş'ın teklifini biliyoruz. Lazio'nun da tabii bu konuda para kazanmak istediği ama oyuncunun Beşiktaş'ın teklifine sıcak baktığı, bu konuda kulübünden de anlayış beklediği ama herhalde bonservisle bir miktar bonservisle birlikte bir gerçekleşecek bir transfer bu. Immobile'nin Beşiktaş'ta Bronckhorst'un oynatmak istediği oyunla birlikte değerlendirmek lazım. Hani tabii bir dönemin prime zamanlarının işte çok süratli, savunma arkasında çok rahat sarkan, çok güzel, çok rahat gol vuruşları olan, özellikle böyle köşecidir o bıraktığı. Bunlar oyuncunun iyi dönemlerinden, prime dönemlerinden akılda kalan tarzı. Şimdi 34 yaşında, geçen sene biraz tabii gol sayısında ve formayı kaptırma konusunda biraz sıkıntıları var. Ama nereden bakarsan 40'a yakın maçı çıktı yine Lazio'da. En önemli şey Şampiyonlar Ligi'nde bütün maçlarda kullandı hoca. 4 tane gol attı Şampiyonlar Ligi'nde. Bunlar önemli detaylar. Tabii sözleşmenin süresi de önemli Beşiktaş açısından. Bronckhorst'un istediğini biliyoruz. Çünkü muhtemelen 4-3-3 oynayacak. Öyle görünüyor. Onun en uçtaki merkez santraforu olarak kullanacak Immobile'yi. Biraz hani benim beğendiğim ve istediğim oyunculardan bir tanesi ama tabii sözleşmeyi çok Beşiktaş lehine de yapmak lazım. Yani sırf oyuncuyu getirmek için oyuncu lehine güçlü bir sözleşme vermek ki 3 yıllık sözleşme vermek ileriki dönemde sıkıntı çıkartabilir. Ha ben Türkiye'deki olup bitene bakınca oyuncu sözleşmelerinde hani 3 yıllık sözleşmenin 2 senesinde verim almaya razıyım. İyi verim almaya razıyım 2 senesinde.
Tabii.
Ama işte Beşiktaş'ın bu konuda dili çok yandığı için 3 yıllık sözleşmelerle hala işte uğraştığı sözleşmeler var.
Hala kadroda oyuncular var.
Ama şöyle ya, Immobile iş disiplini olan, işine saygılı bir adam. Yani oyun karakterine, kendi karakterini birleştiren, hoca otoritesini sarsmayan, dolayısıyla takım oyununa uyumlu, atletik bir oyuncu. Beşiktaş'a elbette faydası olacaktır. Beşiktaş'ın bu kaliteye, bu seviyeye çıkması lazım zaten. Tabii bu baremi belli sınırlı sayıda oyuncuyla da doldurmak lazım. Şimdi Paulista geldi, yaş belli. Şimdi Rafa Silva geldi.
Rafa Silva.
Hadi Rafa Silva öyle çok yaş konusunda çok ciddi sıkıntısı yok. Rafa Silva olgun bir oyuncu diyelim.
Hı hı.
Ama şeyde şimdi Immobile de gelecek işte 34 yaşında, 35 yaşına doğru gidiyor. Beşiktaş zaten saha içerisinde lider ve tecrübeli oyuncu eksikliğiyle geçen sene çok ciddi sıkıntılar yaşadı ve bunu kapatmak istiyordu. Niye? Kimle rekabet ediyor? Galatasaray, Fenerbahçe.
Fenerbahçe.
Şimdi Galatasaray'da bu Mertens'le, Icardi'yle, Torreira'yla doluyor Bu bahsettiğimiz açık.
Tabii.
Dönün Fenerbahçe'ye, Fred, Tadic, Dzeko gibi oyuncularla bu tecrübe, uluslararası tecrübe, deneyim ve kalite birleşiyor.
Dzeko.
Şimdi Beşiktaş'ın böyle bir sıkıntısı vardı. Getiriyordu Beşiktaş işte Chamberlain'i, işte daha önce Teixeira'yı, Dele Alli'yi, Pjanic'i, yani yüksek kalibreli oyuncular getiriyordu ama sönmeye yüz tutmuş oyunculardı bunlar.
Maalesef.
Şimdi Rafa Silva dediğin adamı direkt sahadan aldım mesela. Prime dönemlerini yaşıyor bu adam. 40 gole katkı yapmış asistle beraber baktığın zaman.
Tabii.
Şimdi şöyle öyle, yani Immobile de öyle. Her ne kadar direkt 11 oyuncusu olmasa da artık Lazio'da, yani her maçta direkt 11 oyuncusu olmasa da yani 40'a yakın maç oynamak, Şampiyonlar Ligi'yle 8 maçında süre almak, bunlar hala iyi olduğunu gösterir. Bakalım, ben hala şeydeyim yani biraz daha böyle yaparken sözleşmeyi tek taraflı değil de Beşiktaş'ı da biraz gözetmek gerek.
Çok haklı bir bakış açısı çünkü Beşiktaş'ın son yıllarda yaptığı kontratlar ciddi zarar verdi.
Evet.
Ama isim ve imaj olarak kesinlikle belli bir seviyeyi temsil ettiğini söylemek mümkün. Abi forvet konusundan hızlıca devam edelim. Semih Kılıçsoy gündemi var.
Aha.
Ona da Premier Lig kulüplerinin ilgisi olduğunu biz seninle aylar önce de konuşmuştuk.
Evet.
Şimdi bir Fulham iddiası var. Ne düşünüyorsun, Semih Kılıçsoy'u Beşiktaş bırakacak mı?
Elbette ben Semih'i çok seven bir Beşiktaşlı olarak isterim ki yani Semih 20 yıl kalsın Beşiktaş'ta futbol oynasın. Ama bu çok futbol gerçekliğine uygun değil. Beşiktaş gerçekliğine uygun değil. Yeni futbol gerçekliğine uygun değil. Mali gerçekliğe uygun değil. Fulham'ın ilgisi uzun süredir var. Yani bir ay önce, 1,5 ay önce de yapılan görüşmeler var.
Tabii.
Ama tabii hani bahsedilen rakamlar Semih kalibresi için düşük. Çünkü Semih'in geleceğine para veriyor. Geleceğine teklif ediyorlar. Çünkü Semih hani şampiyonluklar kaldırmış, şampiyonluklar yaşamış, şampiyonluklara direkt etki etmiş bir oyuncu değil henüz ama. Bu potansiyeli var ama.
Hı hı.
Arda Güler gibi yani geleceğine para veriyorlar. Ama Semih çok önemli bir fragman sundu. Ben de 11 gol attım. Her ne kadar Montella görmese de diyor gözleri var görmezler diyor ya, şimdi Montella görmese de düşün, Süper Lig performansıyla Semih'e ciddi teklifler geliyor.
Tabii.
Bir de Avrupa Şampiyonası'nda Yunus Akgün kadar biraz süre bulabilseydi, Kenan kadar biraz süre bulsaydı, bırak yarısı kadar bulabilseydi yani. Barış'a verilen, Kerem'e verilen ki hak etti o çocuklar da yani. Ve verilseydi hikayesi daha bambaşka bir yere gidebilirdi. Ama neyse yani bu manada iyilik yapmadılar çocuğa, kötülük yaptılar. Beşiktaş burada paranın miktarına bakacak. Yani konuşulan rakamlar duyuyorum işte 15-20 falan.
Hı hı.
Biraz üzerine çıkılırsa Beşiktaş bu teklifi değerlendirir. Değerlendirmek zorunda zaten yani.
Mali durum
Böyledir yani bu iş, anladın mı? Yani hayır diyebilmen için zenginlik nedir biliyor musun? Zenginlik çok paran olması değil. Milyon dolarların olabilir elbette, hani para olarak, fizik olarak zenginsin ama gerçek zenginlik şu: yapmak istemediğim bir şeye hayır kardeşim yapmıyorum diyebilmektir.
diyebilmektir.
Bir işe hayır kardeşim yapmıyorum diyebiliyorsan sen dünyanın en zengin adamısın.
Zengin insan. Doğru.
O yüzden şimdi Semih'e gelebilecek iyi bir teklife, hatırı sayılır bir teklife Beşiktaş hayır kardeşim satmıyorum diyemezsin yani.
Böyle bir konuda değil.
Beşiktaş'ın gerçekliği bununla ilgili. Bir de şöyledir, bazen ön açmak lazım, bazen yol açmak lazım. Bunlar kötü şeyler değil. Benim gönlüm hani Semih'i izlemekten yana ama Herhalde böyle bu transfer iyi bir teklif gelirse bu transfer gerçekleşir diye düşünüyorum ama hani konuşulan rakamların üzerine çıkılması lazım.
%100 abi. %100 katılıyorum. Bakalım Semih'in geleceğini de hep beraber takip edeceğiz. Ülkemizde kalırsa da zevkle izleriz. Bir stoper gündemi var.
Evet.
Gabriel Paulista hazırlık maçında ilk maçına çıktı. Bir de şimdi Felix Uduokhai ismi son dönemde gündeme geldi.
Evet.
Bu konuyla ilgili transferi ve senin düşüncelerin neler abi?
Şöyle baktım oyuncuya biraz.
Hı
Uduokhai ki Bronckhorst'un istediği, Bronckhorst'la iletişim kuran, konuşan, birbirini karşılıklı ikna eden iki futbol figüründen bahsedelim. Herhalde Beşiktaş'ın yeni sol stoperi Uduokhai olacak. Yani bu konuda henüz imza atılmadı ama daha iyi bir planı yoksa Beşiktaş'ın, yani bizim öğrendiğimiz, bizim duyduğumuz, benim en azından kulağımıza gelen daha iyi bir planı yoksa Uduokhai ile sözleşme imzalar Beşiktaş.
hı.
Yani 26 yaşında ve hoca şöyle istiyor. Tabii Hummels konuşuluyordu biliyorsun ama hoca farklı özelliklerde olan iki stoperle oynamak istiyordu.
Evet.
Ya Hummels planında Beşiktaş Paulista'dan önce Hummels'i getirecekti.
Hı hı.
Şimdi Paulista Hummels ikilisi, ben stoperin olgunlaşmışını severim yani. O öyledir. Ben hep böyle aklımda kalan stoperler öyledir.
Lider stoper.
Ama şimdi Bronckhorst'un bize vaat ettiği şey daha önde oyun oynamak. O arkada boşluk, derin alanlar bırakmak. İşte burada füleli yetişebilecek, iyi hamleli, tek hamlesi iyi olan stoper bakıyor. Aynı zamanda sol bekte hani sol ayaklı istiyor.
Evet, sol ayakta bir stoper istiyor.
Sol bek çıktığında orada kademesi de iyi olabilecek bir stoper istiyor. Bir de şöyle değil, hani Beşiktaş Uduokhai ile Hummels arasında seçim yapıyor. Uduokhai'yi seçti değil. Hummels zaten Beşiktaş'a evet geliyorum demedi ki.
O ayrı bir gündem aslında.
Tabii zaten hani sanki yönetim böyle Hummels orada bekliyorken onu almıyormuş da başka bir stoper, daha düşük kalibreli bir stoper alıyormuş gibi. Hayır, yani Hummels'e teklif yapıldı. Ben çok beğendiğim bir oyuncu Hummels yani. Stoperin bir de yaşı çok önemli değil. Bir kanat oyuncusu, golcü gibi düşünmeyelim onu. O yüzden hani Hummels işi iki taraf açısından çok olgunlaşmadı zaten. Ama burada Van Bronckhorst'un fikirlerine önem vermek lazım. Elbette Beşiktaş scout'u kurumsal olarak Beşiktaş'ın futbol ve transfer aklı da burada işin mali yapısı başta olmak üzere. Yarın hoca gitti, ne yapacaksın mesela verdiğin güçlü sözleşmeleri?
Kesinlikle öyle abi.
Türkiye'de öyle sıkıntılar vardır. Ama Bronckhorst'un görüşlerine önemli bölgelerde, kritik bölgelerde kesinlikle uymak, hak vermek ve o isteklerini yerine getirmek lazım.
Abi bu gidecek oyuncularla da hızlıca bence konuşalım istiyorum. Çünkü Beşiktaş'ın şimdi kamp kadrosu da açıklandı.
Konuşalım.
Slovenya'ya gidiyor takım. Seninle de konuştuk. Bayağı da bir aslında soru işareti olan oyuncular var. Gedson Fernandes ve Musrati durumu.
Evet.
Devam edilecek mi bu oyuncularla? Önce onu sorayım. Bir de sen kimlerin ayrılmasını ekstra bekliyorsun?
Yani bunlar bu iki oyuncu da zaten doğal olarak kampa gidiyor. Musrati ile ilgili böyle bir tasarruf beklemiyorum.
Ya Okay ismi geçince herkes bir şeye yordu.
Yani
Acaba Musrati'den çıkılıyor mu vesaire de.
nasıl çıkacaksın ki Musrati'den?
Daha yeni geldi yani.
Bir ikincisi, Musrati'ye 12 milyon euroyu kimse vermez. Bunu nasıl anlatacaksın? Ha şu biraz yer yadırgamak diye bir şey vardır.
İşin realitesi bu.
Kerem Demirbay biraz Galatasaray'da yaşayıp sonra yerini bulup gayet katkı vermişti. En başlarda biraz sendeledi. Şimdi Musrati duygusal bir oyuncuymuş. Yani o bilgileri alıyorum. Kötü bir giriş yaptı. İki derbide sıkıntılı şeyler yaşadı. Ama gel gelelim en yapması gereken yerde En kritik dakikada çok güzel bir gol atarak Beşiktaş'ın kupa kazanmasına öncülük etti.
Çok güzel gol attı. Aynen öyle.
Attığı golle. Şimdi futbolda özgüven çok önemlidir. Yapabilme hissi, yapabilme gücü çok önemlidir yani. Hayatın diğer yerlerinde de böyledir ama futbolda çok önemlidir özgüven. Dolayısıyla Musrati'nin kötü futbolcu olduğunu kimse söylemedi. Kimseden duymadım Musrati kötü futbolcu değil.
Asla.
Zaten iyi futbolcu. Performansı üzerine konuşuldu Musrati'nin. Bence devam edilecek. Zaten o kadar yüklü bir teklif gelmez. Edilmeli de bu arada. Şimdi Amir Hadžiahmetović gelecek. Rafa Silva geldi o bölgeye. Yani Beşiktaş'ta o çehre değişiyor. Sağında, solunda, önünde, arkasında mesela şimdi Paulista ile oynayacak. O yüzden hani başka bir Musrati izleme olasılığımız çok yüksek. O kalır. Gedson Fernandes konusunda benim görüşüm sabit. Burada daha önce anlattım. Beklersin ki gelsin diye ama gelmez. Yani sahte okey demiştim ben ona şimdi.
Evet.
Okey görünümlü ama her yere koyamıyorsun. Belli bir boşluğu kapatman lazım ona. Tek taş görevi görüyor.
Temsil ettiği bir sayı var.
Niye bunu söylüyorum? Çünkü topla driblingi Süper Lig'de en iyi olan oyuncu.
Elit seviye.
Ama şimdi Beşiktaş'ın o bölgesinde oynayan oyuncu ligi 2 gol, 2 asist, 1 gol, 3 asist, 1 asist, 1 gol böyle bitirmez.
Öyle.
Yani 8-10 gole katkı yapacaksın en az. Tek taraflı söylüyorum asist. Bir o kadar da golün olacak yani. Şimdi Beşiktaş 1911'de futbol şubesini kuruyor Ahmet Şerafettin Bey. 1911'den beri Beşiktaş rakip kaleye gidiyor. Gitmediği hiçbir maç olmadı. Beşiktaş rakip kaleye gider. Zaten gider hani Beşiktaş formasıyla sen ben de gider. Mesele rakip kaleye gittikten sonra orada ne yapabildiğini.
İnşaat.
Seni orada büyük takım topçusu, maç kazandıran oyuncu yapıyor. Ben Gedson Fernandes ki Beşiktaş faydalandı. Ya iyi işte, iyi oyuncu, iyi oyuncu ama Beşiktaş'ın kabuk değiştirmek istiyorsa, Beşiktaş böyle elbise değiştirmek istiyorsa, başka bir tarz, başka bir hikaye yazmak istiyorsa bence zarar etmeyeceği şekilde Gedson Fernandes'e gelecek teklifleri bence Beşiktaş değerlendirmeli ve yeni sezonun ilk 11 denkleminde bence düşünmemeli. Dinleyen arkadaşlar şunu düşünebilir. Ya Gedson gibi topçu nerede bulacaksın diyor ama var. Yani şöyle Gedson imajında olup bir türlü o istenileni veremeyen, istenileni, bekleneni karşılayamayan oyuncu. Şimdi Gedson'un akılda kalan 2-3 tane maçı var. Bir Beşiktaş Galatasaray düşünüyorsun. Bir Galatasaray Rize maçı. Rize forması giyiyordu.
Frikikten gol attı, evet.
Ya şimdi Beşiktaş'ta 100 tane maça çıkmış adamın ve Türkiye'de işte 100-150 maça çıkmış adamın hikayesinde 2-3 maç kalıyorsa aklında olmaz. Yapıyormuş gibi görünüp yapamayan bir oyuncu aslında.
Bal yapmayan arı dediklerimizden.
Tabii.
Abi transferde son sorum Cenk Tosun.
Evet.
Çok sık soruluyor.
Evet.
Fenerbahçe'de de adı geçti. Kıymetli bir üçüncü forvet olarak değerlendirilebilir ülke ikliminde. Beşiktaş devam edecek mi?
Kıymetli bir ikinci forvet olur.
O da olur.
Bazen de birinci forvet olur Cenk Tosun. Cenk Tosun çok iyi bir golcü. Şu an Türkiye Ligi'nin en iyi santraforu Cenk. Performansını tartışabiliriz. Cenk'in üstüne, önüne koyabileceğimiz yerli santrafor kim var? Şöyle bir düşün. Yurt dışında da oynadığını hepsini hesaba kat. Hepsini kat.
Türk yerli forvet konusu gerçekten sıkıntılı şu an.
Evet. Evet onu söylüyorum. Hani Cenk'in önüne bir tane Türk yerli forvet koyalım. Türk pasaportu taşıyan. Koyamazsın.
Zor. Form durumu itibariyle zor.
Bak Cenk'in performansı tartışılır.
Öyleydi ki milli takımda şimdi idman yedi. Gayet iyi. Golünü de attı çıktı falan. Beşiktaş'ta geçen sene iyi olan nasıl olacak ki yani? Sağlam adam orada kötürüm kalır o kadronun içerisinde. Yani o kadroyu bir düşün. Olup biteni düşün. Başkan değişti, yönetim değişti. 6 kere teknik direktör değişti. Afrika Kupası girdi. O sakatlıklar girdi.
Tabii.
Cenk sakatlan. Şimdi nasıl iyi olacaksın ki burada? Ona rağmen mesela Beşiktaş'ın gitti Kadıköy'de çıktı sahada golünü attı. Özgüvenini gösterdi. Şimdi Cenk ilk 11 planlamasında benim direkt golcümdür diye sezona girmezsin kabul. Ama Cenk daha 33 yaşında arkadaşlar. Dzeko 37 yaşına dayandı. Yani 33 yaş dediğin şey futbol için bak Fenerbahçe mesela şeyden bahsediyor değil mi? Lewandowski falan tamam acayip seviyeler onlar ama 40'a da yaklaşan adamlar yani bunlar.
Evet.
33 yaşındaki oyuncunun 2 yıl daha üst düzey oyun oynama potansiyeli var da Cenk bir de kendine bakan bir oyuncu.
Abi Cenk zaten biraz gol vuruşlarıyla ön plana çıkıyor artık.
Tabii oyun disiplini olan bir oyuncu.
Hani fiziksel olarak değerlendirmemek lazım. Gol vuruşuyla ön plana çıkarmak lazım.
Onu da çok iyi yapıyor.
Hala elit olduğunu göster.
Evet, ceza sahasında çok bitirici bir oyuncu. Ben Beşiktaş yönetiminin yerinde olsam bu işi uzatmam. Yani bakın daha önce söyledim, Serdar Dursun'u Karagümrük'ten geri getirdi Fenerbahçe.
Evet. Şu an Bertuğ Yıldırım'a 7 milyon euro istiyor yani mesela.
İhtiyaç olur diye orada duruyor. Evet. Arasam bulamazsın. Cenk senin oyuncun ve Beşiktaşlı ve aidiyeti yüksek. Şimdi diyebilir. Vallahi billahi Cenk'le hayatımda oturup konuşmuşluğum yok. Çok görüyorum ya, o menajer oyunları başladı. Menajerlerin bir şeylerin neyini yapıyorlar? Bir şeylerini.
Bir PR'ını yapıyorlar işte.
Menajerlerin PR'ını yapıp kendi oyuncuları üzerinden para kazanıyor. Şimdi bize de söyletiyorlar ya bunu. <laughs> Vallahi billahi böyle oturmuş bir şey içmişliğim yok benim Cenk'le yani. Şimdi o yüzden ama görüyorum iyi oyuncu. Cenk bırakılacak. Ben mi anlatayım şimdi Cenk'i burada ya? Beşiktaş Türk futbol tarihinin en yüksek transferini, bonservisini almış adamdan bahsediyorsun yani.
İşte Premier Lig'e 23 milyon euroya gitti.
O yüzden ben Beşiktaş yönetimin yerinde olsam bu arayı bulmaya çalışırım. Arayı bulurum. Cenk kaybedilecek bir oyuncu değil.
Transferi toparladık abi. Beşiktaş'ta yoğun malum.
Evet.
Transferin en hareketli takımlarından bir tanesi. Ama ben birazcık da şeyi sormak istiyorum. Bu kamp sürecinin devamında beklentiler ne olmalı?
Aha.
Gidişat nasıl?
Evet.
Transferi çok konuşuyoruz ama en azından şu an hava nasıl takımda?
Evet.
Bu kamp dönemlerinde çok klasik konuşulan şeylerdir.
Evet.
Neler görüyorsun şu an Van Bronckhorst'la beraber?
Şöyle Van Bronckhorst'un bir kere o güler yüzü, tamam mı? Yani o coşkusu, heyecanı oyuncuyu ve takımı herkes de bilir. Malzemecisinden masörüne kadar düşün. Germiyor. Anladın mı? Yani rahat ve iyi hissettiriyor. Böyledir ya, iş yerine geldiğin zaman senin üstün bir surat yapıyorsa, mobbing gibi de diyorlar şimdi, bir surat yapıyorsa, soğuk davranıyorsa, böyle emrivaki cümleler kuruyorsa ayağın geri geri gider. Ama çalışmak mecburiyetindesindir.
Hı hı.
Gelirsin ama akşam saati gözlersin, 6 olsun 7 olsun da gideyim diye. Izdırap gelir. Buradan da iyi bir şey çıkmaz zaten.
Evet.
O yüzden Bronckhorst'un en önemli şey ki ben basın toplantısında özellikle buna dikkat ettim.
Direkt vücut diline baktın.
Evet, çok çok enerjik, çok heyecanlı gelmiş, güler yüzü, sempatik ve herkese ait hissettiriyor. Yatay bir hiyerarşi kurmaya çalışıyor. Yani birlikte yapabiliriz kurmaya çalışıyor oyuncularına. Vallahi oyuncularda şu anda ben bir sorun, bir problem görmedim. Aksine Aboubakar gibi, Koley gibi oyuncuların ya biz kalalım hocam, yani hocanın gözüne girmek adına bir çaba sarf ettiğini görüyoruz. Ya kalmak istediklerini görüyoruz takımda. Şimdi Slovenya kampında biraz daha iş şekillenecek, iş netleşecek. İşte Muçi 15 Temmuz'da katılacak kampa.
Hı hı. Hı.
Semih Kılıçsoy'un 20 Temmuz'a kadar izini olmasına rağmen bir 5 gün öne çekip 15 Temmuz'da katılmak istiyor. Bir 5 gün bu da önemli.
Kıymetlidir.
Mert katılacak şey döndükten sonra, Beşiktaş döndükten sonra. Yani yeni oyuncuların katılımıyla aslında hocanın keyfi daha çok yerine gelecek. Niye söylüyorum bunu? Şimdi Bronckhorst gibi hocalar ne ister? Sık tekrar ister. Yani oyun planını sürekli oyunculara aşılamak için bıktırana kadar tekrar yaptırır, tekrar ister. Bunu da sahada kullanacağı kadroyla yapmak ister. Yani tamam, geniş kadro önemlidir ama şimdi sistem takımlarında aynı oyuncunun olması çok önemlidir. O yüzden gerçek keyfi takım böyle bir toplanınca, eli yüzü ortaya çıkınca, transferlerde gelince çıkacak ama bakın geç kalmamak lazım. Bu çok önemli.
Çok kritik.
Yoksa Ekim ayında, Kasım ayında bu hoca da yapamadı, bu hoca da yapamıyor olur. Geç kalmamaktan kastım şu, şimdi Türkiye Ligi sistemi, Süper Lig sistemi öyle bir garabet ki. Gerçi Türk futbol ortamında iyi ne var diye baksam böyle bir elin parmaklarını geçmeyebilir. Açılmışken konu ya 8-10 kulüp transfer tahtası kapanıyor. İkinci hafta biz zeminleri konuşmaya devam edeceğiz.
Klasik.
Tamam mı? Kavgadan yabancı kuralı var.
Yabancı kuralı.
Kavgadan gürültüden geçilmiyor. Borç boğaza kadar gelmiş. Her hafta mevzu çıkıyor. Ama biz federasyonun başarısını milli takımın Avrupa Şampiyonası'nda kazandığı maçla ve aldığı yolla ölçüyoruz.
İnanılmaz ya. Çocukların emeği.
Şimdi ne alakası var federasyonun milli takımın kazandığı maçla kardeşim? Kulüp mü yönetiyorsunuz siz? Kulüp başkanlığı mı yapıyorsunuz? Böyle şey olur mu ya?
Trajikomik bir durum ya.
Ya git Vietnam milli takımında Vietnam Federasyon Başkanı girip soyunma odasında motivasyon konuşması yapmaz. Bu bize has. Ben diyor girdim motivasyon konuşması yaptım diyor başkan.
Çok ilginç.
Çok acayip. Neyse yani şeye bağlayacağım. 5. 6. hafta oynanırken ligde transfer dönemi hala açık, hala devam ediyor.
Evet.
İkinci hafta sende oynayan oyuncu 4. hafta sana karşı oynayabiliyor.
<laughs> Gerçekten yaşanıyor bu.
Bir tek burada var yani böyle bir şey. Yani var Avrupa'nın birkaç ülkesinde ama hani pandemiden sonra biraz daha böyle o işi uzatır gibi oldular. O yüzden buraları beklemek, tamam maddi açıdan anlıyorum ama buraları beklemek hocanın potansiyelini de kullanamamak olur. O yüzden ne kadar erken bu kadroyu hocaya verirse Beşiktaş yönetimi, ki çok çalışıyorlar görüyorum.
Hı hı.
Çok emek veriyorlar görüyorum. O kadar Beşiktaş'a faydası olur diye düşünüyorum.
Katılıyorum, hatta bence Van Bronckhorst da bu yüzden takım devralmayan bir antrenör. Genellikle inşa etmek isteyen bir antrenör.
Güzel, güzel. İşte Fikret ya biz dönüşebilir miyiz bilmiyorum.
Ben de öyle düşünüyorum abi.
Yani takım inşa etmek isteyen bir teknik direktörün Süper Lig'de başına neler gelir neler. Şimdi orada dirayetli durmak diye bir şey var.
Burası öyle gerçekten.
Bir yere kadar tabii durabilirsiniz. Yani her şeyden önce taraftarı duracak arkasında işte. Medyası, sosyal medyası, yönetimi duracak. Tabii bir yere kadar durabiliyorsunuz. Sen biliyorsun ki ya gerçekten 4 ay sonra 5 ay sonra bir şey çıkacak ortaya. Ama şimdi o 1,5. ayın atlama evresi eşiği var ya, böyle işlerin tam böyle şeye girdiği, sıkıntıya girdiği, orada işte dayanamayabiliyorsun.
Hı hı.
Orada dayanmak mesela. Ya tam doğum sancısı orada bırakıyorsun.
Kırılma anı.
Belki iyi bir şey çıkacak yani. O yüzden en önemli şey burada, çok söylemek de istemiyorum da hani sabırı çok kullanmak istemiyorum. Çünkü 3 sezondur Beşiktaş yönetimi, Beşiktaş futbol takımı sonbaharda veda ediyor.
Pek kalmadı.
Taraftara ızdırap geliyor sezon.
Evet.
İyi girmek lazım sezona.
Kesinlikle öyle.
İlk 10 hafta çok önemli Beşiktaş için. Süper Kupayı Galatasaray ki oynatırsa federasyon, oynanırsa bilmiyorum.
Ne zaman oynanacağı da belli değil.
Ne olacağı belli değil. Kısmetse belli değil yani. İyi girerse iyi götürür diye düşünüyorum.
Net katılıyorum abi. Abi teşekkür ederim. Dolu dolu bir program oldu.
Ben teşekkür ederim Fikret.
Var mıdır son olarak eklemek istediğin?
Yok, gayet keyifliydi. Ağzına sağlık senin de.
Senin de abi.
Daha zaten transfer serüveni içerisinde yaptığımız programlarla üstüne sık sık konuşuruz. Arkadaşlardan videonun altına yorumlarını bekliyorum. Okuyorum hepsini, besleniyorum oradan.
Tabii evet. Çok güzel olur.
Çok sağ olsunlar. Eleştirileri de alıyorum, övgüleri de alıyorum. Bir de tabii bizi takip etmeyi, abone olmayı unutmasalar sevinirim.
Aynen öyle. Beşiktaş içeriklerimizle devam edeceğiz. Markajda kalın. Görüşmek üzere.